Aa, merhaba arkadaşlar. Ne yapıyor muyum? Yılbaşı köşemizde şarkıma hazırlanıyorum. Aşağıda şarkımızı çekmiştik. Bakın. Ve iki bin yirmi bir kartımız da burada. Evet. Demek ki Nazlı bebeğimiz de bizi dinleyecek. Şimdi e, bazenleri ben sınavlarda çok zorlanıyorum. O yüzden çarpma işlemiyle ilgili bir şarkı hazırladım. Hadi dinleyelim. Bir etkisiz eleman, sıfır suyu tutar her zaman. Onlar zaten çok kolay, rakamlara sıfır koyar. Bir etkisiz eleman, sıfır suyu tutar her zaman. Onlar zaten çok kolay, rakamlara sıfır koyar. İki kere beş, on etti. Her şeyi de bil dedi. İki kere beş, on etti. Her şeyi de bil dedi. Üç kere on, otuz etti. Her gün sütünü iç dedi. Üç kere on, otuz etti. Her gün sütünü iç dedi. Dört kere sekiz, otuz iki. Sevimli hayvan kedi. Dört kere sekiz, otuz iki. Sevimli hayvan kedi. Beş kere iki, on etti. Aferin sana dedi. Beş kere iki, on etti. Aferin sana dedi. Altı kere altı, otuz altı. Babamın bıyıkları yolda kaldı. Altı kere altı, otuz altı. Babamın bıyıkları yolda kaldı. Yedi kere yedi, kırk dokuz. En sevdiğim saç topuz. Yedi kere yedi, kırk dokuz. En sevdiğim saç topuz. Sekiz kere yedi, elli altı. Yeni yıl bak ne tatlı. Sekiz kere yedi, elli altı. Yeni yıl bak ne tatlı. Dokuz kere yedi, altmış üç. Kim demiş matematik güç. Dokuz kere yedi, altmış üç. Kim demiş matematik güç. Dokuz kere dokuz, seksen bir. En son elimiz düzcedir. Dokuz kere dokuz, seksen bir. En son elimiz düzcedir.
Çok harikasınız. Yeni yıldan ne bekliyorsunuz? Yeni yıldan?
Yeni yıldan umut, mutluluk diliyorum.
Evet. Evet.
Bu, bu virüs geçsin istiyorum.
Hı. Evet.
Çok güzel. Evet, e, kapanış yapalım mı? Tamam. E, videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yanaklarınızı öpüyorum. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.